Karayolları kırk dört Şube çalışanlar olarak bir paylaşımda bulunmuştuk. Doğadaki canlarımızı unutmayalım diye. Bu çağrımızı duyan Yahşihan Belediye Başkanımız Osman Türk Yılmaz anında müdahale olup köpek mamalarını göndermiştir. Doğa, Doğa Koruma Müdürümüz de kuşlar için yemlerini göndermiştir. Bugün biz de çalışanlar olarak yerlerine dağıtıyoruz. Şimdiden duyarlı vatandaşlarımıza teşekkür ederiz. Sağ olun, var olun. Koruma Müdürümüzün göndermiş olduğu buğdayları da doğaya saçıyoruz. Kuşlar falan yesinler diye. Buradan Kırıkkale Doğa Koruma Müdürümüze teşekkür ederiz. Sağ olsun, var olsun.
Evet arkadaşlar, Karayolları kırk dördüncü Şube Şefliği olarak yaban hayatı da düşünüyoruz. Yollarımızı açtık. Şu anda yaban hayvanları için çuval çuval park alanlarına, hayvanların sık geldiği yerlere yem de boşaltıyoruz.
Evet sevgili dostlar, e, dünkü yayınladığımız videodan sonra bugün malzemelerimiz gelmeye başladı. E, öncelikle bu konuda çok duyarlı olan Yahşihan Belediye Başkanımız Sayın e, Osman Türk Yılmaz Bey'e çok teşekkür ediyoruz. Farkındalığını yine gösterdi. E, anında e, konuya el attı, telefon etti, durumu öğrendi. Yayınlandıktan bir saat sonra da kırk dördüncü şubeye malzememizi gönderdi. Devamı falan var arabalarımızda. Ee, Orman Müdürümüz, Orman Doğa Koruma Müdürümüz var. Bahadır abim var, Bahadır Gül, Gülleyik. Mükemmel bir adam. Kırıkkale'miz için gerçekten çok faydalı bir müdürümüz. Böyle müdürlere her zaman ihtiyacımız var. Anında telefon etti. Ne ihtiyacımız falan varsa doğayla ilgili göndereceğiz dedi. Gönderdi. İbrahim Akbu arkadaşımıza çok teşekkür ederiz. Sabah hemen e, konuya el attı. on iki on üç torba kadar o temin etti. Belediye meclis üyemiz, Yahşihan Belediye Meclis üyemiz o gönderdi. E, araçlarımızla yükleyeceğiz. Doğaya göndereceğiz. E, canlıları yaşatmak için elimizden gelen her şeyi yapacağız arkadaşlar. Hepinizi seviyoruz. Evet sevgili arkadaşlar, bizler e, yedi yirmi beş yollardayız. Karla Mücadele Programı adı altında. Yani Türkiye genelinde e, ulaşamadığımız, gitmediğimiz e, yol güzergahları yok. E, edindiğimiz tecrübe şu, tabii yol açmadan başka her taraf kapalı. Yani doğa bembeyaz karla çevrili. E, bunun için de doğada yaşayan hayvanlar e, çoğu zaman yollara iniyor. Biz çok görüyoruz, çok sık karşılaşıyoruz. E, aç kalıyorlar. E, şöyle bir e, şey düşündük.
Hayvanseverler, doğayı sevenler olarak herkesin en azından bu e, karla mücadele adı altında mücadele eden arabalara birer torba e, hayvan maması verseler emin olun ulaşılamayacak, götürülemeyecek yer yok. Çünkü araçların tamamı her yere gidebiliyor. En azından böyle hayvanlara bir katkımız olur. Çünkü doğa tamamıyla bembeyaz bu bölgelerde.